Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi bir oynuyoruz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar futbolcu birkaç transferlerimizi yapacağız. Haydi o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Dream League Soccer iki bin on dokuz videosu çekmiştik. Ee, takımımızın ismi ne olsun? E O S olsun arkadaşlar. Öyle bir sallayalım. Teknik direktörümüz Kel olsun. Kel abi gel buraya. Menajerim, menajerimizin ismi ne? Efe Osman Sessiz. Sessiz, tamam. Şimdi böyle transferler var. Şimdi buradan arkadaşlar kimler var? Kimler var? Javier Pastore, Sergej Milinkovic-Savic, Gabriel Jesus, James Rodriguez, Mauro Icardi. Kim bu? So, Sal, şu kaleciyi okuyamadım arkadaşlar. Alessio Romagnoli, Jordi Alba ve Timo Werner var arkadaşlar. Ben tabii ki de buradan forvet alacağım her zamanki gibi. Ben bu oyunda her zaman forvet aldım ve forvet almaya da devam edeceğim arkadaşlar. Her şeyin kralı gerçekten forvettir. Ee, bir Mauro Icardi'ye, bir Ce-, Jesus'a, bir de Werner'e bakıyorum. Werner aslında bayağı güzel özelliklere sahip. Harbiden yani bayağı güzel özelliklere sahip bir Werner görüyorum. Pası sadece düşük ama geri kalan her şey seksen üçte. O yüzden Timo Werner'ı alıyorum arkadaşlar. İlk transferimiz o zaman Timo Werner olsun. Şimdi arkadaşlar birkaç tane ücretsiz transferlerimiz olacak. Onları da alacağız. bin beş yüz ve yetmiş beşte altınımız, pardon, yetmiş beşte elmasımız geldi arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan bakalım bize kimi vereceksin. İnşallah güzel bir futbolcu verirsin. İnşallah güzel bir futbolcu verirsin. Evet, bekliyoruz arkadaşlar merakla. Kim bu? Kel Scott Boro Brown. Olsun, iyi, yetmişlik en azından. Şimdi bunu da bir açalım arkadaşlar. Burada ooo ooo Damian Suarez ve bilmem bir şey Adan. Ya bunları almaya bence hiç gerek yok ama ya full mavi bir kadro kuracağım. Yani full yetmişlik üstü kadro kuracağım da. Şu anlık bunlara gerek yok çünkü stoperle şeye ihtiyacım yok şu anda kaleye. Ben daha çok şey oynayacağım için yani mesela bir saniye abi, bir saniye. Brown. yetmişlik neydi lan bu? A M. Ee, ben bunu şöyle bir koyayım arkadaşlar. Şöyle şu dizilişimi seçelim. Tam böyle bir kadro vermiş bize. Şimdi koçlarımızda bir basalım arkadaşlar. Yaygın. Van der Meer. Bundan pek bir şey vermedi. Bir tane daha yaygın. Bundan Ahmet Preston'a verdi. İki, de, iki tane mi kalecim var? Bir tane mi? İki tane kalecim var. O yüzden kalecilerden birisini satacağım arkadaşlar. Bu arada e, şimdi maçta yapacağız da. Şu elli sekizlik düşük kaleciyi satacağım. Şu elli üçlük kaleciyi satalım arkadaşlar. Bence başka da bir kalecimiz yoktur. Yokmuş zaten. Olsaydı zaten satamayacaktık. Ee, sadece bu kaleciye verecek şu anda. Bence zekiyim. Evet, şu anda elli sekizde elli sekizde kaldı. elli dokuz olacak mısın bu gelişimle? Ol elli dokuz memleketimdir. Evet. elli dokuz Tekirdağ selam olsun arkadaşlar. Selam olsun. Şimdi maça da bir geçelim.
Formaları değiştirmek için oyunculara dokunuyor. Ben yeşil formayla oynamak istiyorum. Yeşil forma güzeldir. Bu da mavi formayla oynasın. Böyle bir forma rengi falan varmış işte. Öncelikle arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bence iyisinizdir ya. Bence keyfiniz yerinde. Dünkü videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama izlemediyseniz de zaten gidin izleyin. İzlemeyenler ayıp eder arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Ayıp edersiniz izlemezseniz. D L S videoları da gelecek arkadaşlar. D L S ile ilgili güzel videolar var aklımda. Mesela nasıl para kasılır, nasıl elmas kasılır. Bayağı çoğu video var yani aklımda. Bayağı güzel videolar var. Şimdi şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Bayağı video var dediğim gibi. Başka diyecek herhangi bir şey var mı? Bu arada direkt ilk ataktan da gol atmazsın be. Timo Werner be. Helal be. seksenlik C F ama iyi yine de. Arkadaşlar şu anda kullandığım ana hesabı da belki sizlere tanıtırım. Şimdi iki saat bunu bekleyeceğiz. Şu anda kullandığım ana hesabı da belki sizlere tanıtırım arkadaşlar. Direkt geç be abicim be, uğraştırma bizi. Yani isterseniz eğer şu anda kullandığım hesabı sizlere tanıtabilirim. Hesapta fazla bir şey yok ama birkaç tane mavi oyuncu var. Yani yetmiş üstü oyuncu var işte. Normalde o hesaptan devam edecektim de sıfırdan başlamak en iyisidir dedim ve Timo Werner yaptın. Sen yapıyorsun. Sen gerçekten yapıyorsun. Arkadaşlar ee, Dream League videoları da gelecek. Dream League B S şu anda gelmiyor ama belki de gelir B S. Belki hesap tanıtımı gelir B S'de. Hani mesela bir hesap tanıtımı. İkinci kanaldaki videoyu izlemediyseniz de gidip izleyin arkadaşlar. İzlemeyen ayıp eder. İkinci kanalın linkini açıklamalar kısmına ve yorumlara sabitliyorum arkadaşlar. Gidin oraya da abone olun. Oraya da video atacağız. Werner işte bu. İşte bu. O kanal arkadaşlar ikinci kanalımız bizim shorts atacağımız kanallar. Hani mesela D L S ve Brawl Stars gibi oyunlarda ne oluyor? Mesela özellikle D L S'de attığınız güzel bir gol oluyor mesela arkadaşlar. Siz o golü kaydediyorsunuz. Golü izletmek istiyorsunuz. Ben onu mesela orada YouTube Shorts'a atacağım. Üf! Gole gel Werner. Mesela ben bunu şimdi kaydediyorum. İkinci kanalımda bunu arkadaşlar izleyebileceksiniz. Arkasına müzik konmuş bir şekilde izleyebileceksiniz. İkinci kanala böyle videolar gelecek. Ayrıca D L S videosunda, ilk D L S videosunda şeyi söylemeyi unutmuşum. Yani hileli videosunda şeyi söylemeyi unutmuşum. O kanala D L S ile ilgili bir de arkadaşlar shorts olarak mesela şey gelecek. Bir oyuncu fullleme diyelim ki mesela nasıl desem kaleci mesela kaleciyi fullleme videosu atacağım mesela oraya. Yüzleme, yüzgen videosu. Zaten D L S on dokuzda herkese fullleyebildiğiniz için mantıklı bence. Shorts videoları da yani oraya atacağım zaten. Yani oraya belki sadece shorts değil ama genellikle oraya shorts videoları atacağım arkadaşlar. Çok böyle nadiren olur şey mesela. O, e, normal öyle uzun videolar falan. Ama şunu bilin ki kutu açılımları o kanalda gelecek arkadaşlar. Brawl Stars kutu açılımları o kanala gelecek. Evet, dışarıya çıktı.
Brawl Stars kutu açılımları o kanala gelecek arkadaşlar. Bu kanala değil. Bazen bu kanala da atabilirim. Daha onu tam kararlaştırmadım çünkü daha kutu açılımı yapmadım ama yaptım arkadaşlar ikinci kanalda. E, dik çekilmiş bu video bir video şeklinde yaptım arkadaşlar bilgisayardan. Ne yapalım ama bilgisayarda ekran kaydedicimiz yok. Bilgisayar donuyor, ben B S'yi zor oynuyorum bilgisayarda. Yani ne yapayım, bir de yeni bir bilgisayar mı alayım sırf bir video için, alamam abi. Bilgisayar fiyatları uçmuş zaten. on iki yaşındayım daha. Ben nasıl kendime yeni bir bilgisayar alacağım arkadaşlar yani. O yüzden o video belki de izlenmez bilmiyorum ama gidin izleyin abi. Gidin izleyin. Werner işte bu altı sıfır. Hat-trick çarpı iki mi lan? Abi bu adam efsaneymiş de biz bilmiyormuşuz be. Veya karşımızdaki rakip kolay. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama D L S, Brawl Stars D L S, yani D L S dediğim D L S on dokuz, D L S yirmi bir ayrıyetten ve Brawl Stars, bu oyunların videoları çok güzel videolar şeklinde gelebilir. Ben size onu söyleyeyim. Yani bana göre güzel. Belki de size göre belki de pek bir içeriği kalitesi yok ama bana göre arkadaşlar çok içerikli ve kaliteli videolar olacak. Çünkü on iki yaşındaki bir çocuk olarak ve telefonumun kasması, yani telefonum donduğu için bana göre iyi videolar açıkçası arkadaşlar. Belki de size göre iyi video değildir yani. Belki de beni kıyaslayacaksınız diğer YouTuber'larla ama belki de size göre kötüdür ama bana göre iyi videolar arkadaşlar. Yani her ne kadar belki videoların kalitesi düşük de olsa yine de iyi bence arkadaşlar. Bu arada bunların hepsini geçiyorum çünkü okumuyorum. Neden arkadaşlar? Ben bu oyuna alışkınım abi. Ben bu oyunu daha önceden oynadım ve full mavi bir kadro yapmıştım gerçekten. Yani ciddi ciddi full mavi bir kadro yapmıştım abi. Hata yapmadı. Ciddi ciddi full mavi bir kadro yapmıştım yani ve e, kaç beş altı tane de sarı oyuncu vardı. Tam böyle sarıları fulllemeye gidiyordum. Telefonum bozuldu. Telefon bozulduktan sonra da ben yeni bir cihaza geçmek zorunda kaldığım için o kadro gitti abi. O kadro yaklaşık benim en fazla iki üç aylık bir emeğim vardı. Yani fazla emeğim yoktu açıkçası arkadaşlar. Fazla bir emek vermemiştim ama iki üç aylık bir emekte de iyi bir şeyler yapmıştık yani. Arkadaşlar D L S'de önemli bilgiler vereceğim sizlere mesela. Belki ikinci kanalda mesela shorts olarak önemli bilgiler veririm. Bilemiyorum orasını. Ama bu kanalda shorts videoları gelmeyecek. Siz orasını size önceden söyleyeyim yani. Bu kanalda shorts videoları gelmeyecek. Tüm shorts videoları E O S Shorts'ta olacak. O kanalda zaten her videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına linkini koyacağım. Onun da bilgisini vereyim. Linke tıkladığınız zaman zaten direkt olarak sizi kanala aktarıyor arkadaşlar. Bu arada o kutu açılımı videosunu izlemediyseniz ikinci kanaldaki gidip izleyebilirsiniz. Linkini koymayacağım ama ikinci kanalın linkini koyduğum için zaten siz gidip yani izleyebileceksiniz. Kanalın videolarında gözüküyordu. Yani gözüküyor herhalde, bilmiyorum. YouTube hesabımı doğrulayacağım. Bunda doğrulamıştım galiba sanırsam YouTube hesabımı. Eğer ki zaten D L S on dokuza bir kapak yapmışsam abi doğrulamışımdır. Ama yapmamışsam doğrulamamışımdır ama bence shorts videoları çekeceğim için arkadaşlar ikinci kanalda hiç gerek yok bence doğrulamaya. Yani bence hiç gerek yok çünkü yani ne gerek var ben boşu boşuna doğrulayıp da Yani profil fotoğrafı falan eklemeye çalışayım. Bence hiç gerek yok. Bu arada sekiz sıfır abi, bayağı güzel. Ee, arkadaşlar bu arada siz diyelim ki bu kanalda bazen arkadaşlar e, bazı kişilere bildirim göndermiyor YouTube. Mesela bana bazen bildirim gelmiyor. Diğer kanallarda mesela Y B C falan video atıyor ama bana bazen bildirim gelmiyor. Şöyle diyeyim, mesela video attığım zaman E O S Shorts'ta onun direkt olarak şeyini göreceksiniz. Yani arkadaşlar yeni bir video paylaştım. Gidip videoyu izleyebilirsiniz diye görebileceksiniz. Yani her iki kanaldan birisi illaki sizi kurtaracak her türlü olayda. Onu söyleyeyim. Yani videoyu izleyemeyeceğim. Video kaçacak. Ara sıra hesap çekilişlerimiz de olacak. Ara sıra sadece hesap çekilişleri olabilecek. Başka hiçbir çekilişimiz olamayacak. Bayağı bir hesabım var çünkü ama ara sıra yani hep değil. Çekilişler bu kanalda olacak. Hani mesela ikinci kanaldan duyurusunu yapacağım onun. İşte arkadaşlar video attık. İzlemeyen varsa izlesin gibi o tarz duyurular yapacağım arkadaşlar o kanalda. Yani o kanalda takip edebilirsiniz dediğim gibi. Arkadaşlar ilk maçımızı tamamladık. İlk D L S yirmi bir videomuzu da burada tamamladık arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.